Tabii ehlene.
Kükürtlü sabunu sormuşlar hocam. Yağlı cilde iyi gelir mi demişler.
Evet, çok iyi gelir.
Hı hı.
Kükürt hem homeopatide de kullanılıyor aknede. Aynı zamanda kükürt sabun olarak, lokal olarak da kullanılıyor. Sivilce kötü kokar ama sivilceleri azaltır. Aynı zamanda kükürt oranı yüksek gıdalar da brokoli, Brüksel lahanası, turp gibi gıdalar da iyi gelir ama yazın lahana yemeyin.
Hı hı.
Brüksel lahanası, brokoli yemeyin.
Evet, mevsim değil.
Çünkü kükürt oranı yükseliyor, sizi zehirleyebilir.
Kükürt oranı yüksek.
Her şey zamanında.
Hı hı. Çok güzel bir soru gelmiş hocam.
Tabii.
Sizin de 3 tane çocuğunuz var. Çok doğru kişi size sormak için. Ender Bey'in çocuklarda yeşil çayın kullanımı hakkındaki görüşlerini sorar mısınız demişler.
Şimdi çok küçük çocuklara fazla vermiyoruz ama benim ortanca oğlan, o mesela 6,5 yaşında mesela Mikail kahveyi seviyor.
Ay oldu mu o kadar hocam?
Oldu 6,5, 7'ye yaklaşıyor.
Ne güzel, Allah bağışlasın.
Ondan sonra o mesela kahveyi çok seviyor. Ara sıra ona böyle bir paşa kahvesi yapıyoruz. İçiyor mesela. Yeşil çay daha pek haşır neşir olmadı.
Hı hı.
Siyah çayı bilmiyor. Ona böyle annesi evde sağlıklı buzlu çaylar yapıyor yazın.
Hı hı.
Şekersiz. Onları seviyorlar, onları içiyorlar.
Ay o balıkla kavunu bir arada yiyordu hocam.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok enteresan bir <laughs> damak zevki vardı onun.
Evet. Ama değişti tabii ki.
<laughs> Değişti tabii şimdi büyüyünce tabii.
Değişti, değişti. Çok akıllanıyorlar büyüyünce, öyle fazla bir şey. Gittikçe zorlaşıyorlar.
<laughs> Ay. Koltuk altı kararmasını sormuşlar hocam. O da ne kadar kötü bir şeydir.
Şimdi koltuk altı kararması da bu bir hastalığın işareti de olabilir.
Öyle mi?
Orada tabii kanda bazı hormonlara bakılması lazım ama lokal de olabilir. Terin asidik özelliğine bağlı orada pigmentasyon artışı yapıyor olabilir. Hani onu bir görmeden ezbere bir şey söylemek çok doğru olmaz.
Hı hı. Hocam mesela bizim çayımız aşağı yukarı 10 dakikadır demleniyor. Bir çayın, onu soracağım hocam.
O yüzden koyulaştı.
Bir çayın maksimum demlenme süresi ne olmalı?
Çaya göre değişir ama 4-5 dakika idealdir genelde.
Niye soruyorum? Şimdi biz siyah çayı çok seven bir toplumuz. Sonuçta siyah çay da bir bitki. Yani biz bazen koyuyoruz, bir saat demliklerde kalıyor.
Doğru.
O da bir zehre dönüşmüyor mu hocam?
Şimdi herhangi bir maddeyi aşırı demlerseniz tabii etkinliği çok artıyor.
Hı hı.
Sonuçta zehire dönüşmez ama tansiyon ve kalp açısından zorlar. Çünkü bunun içinde tein var. Bu arada yeşil çay, siyah çay ve beyaz çay üçü de aynı bitkidir. Camellia sinensis yani Thea sinensis, farklı bitkiler değil.
Hı hı.
Onlarda yalnız beyaz çayda antioksidan oranı daha yüksek. Yeşil çay çok çok faydalı. Siyah çay da faydalı ama o harmanlanma işlemiyle bazı yararlı özellikleri azalıyor. Ama siyah çayı çok sevenler vazgeçmesinler, içsinler, çok koyu içmesinler.
Hı hı.
Çok koyu içildiği zaman demir bağlıyor. Aynı zamanda da çarpıntı ve tansiyonla ilgili sıkıntı yapabiliyor. Ama siyah çay da yararlıdır, bilinçli içilirse.
Hı hı. Yine hocam bazı şeyleri de çok az demlemek lazım. Aklımda kalan gene sizden bilgilerden biri lavanta çayı galiba, değil mi?
Lavanta, karabaş otu, ada çayı, birçok şey vardır. Bunlar 3-4 dakikadan fazla kaynatır veya demlenirse zehire dönüşürler.
Hı hı.
O yüzden özellikle lavanta çok faydalı ama çok çok azı faydalı. Fazlası toksiktir. Karabaş otu, işte ada çayı, bunlara hep çok dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Bunlar hep kitaplarımızda bahsettik.
Evet, kiraz sapını hamileler kullanabilir mi diye sormuş Ceren Hanım.
Açık olarak kullanabilir. Ama hamilelerdeki ödem ve kramplar için magnezyum almaları daha doğal.
Hı hı.
Yani herhangi bir markanın 250'lik tableti, disperti, suda eriyeni şekersiz olsun.
Tablet olarak mı alacaklar hocam? Hı hı.
Günde 250 miligram magnezyum hamileler için çok önemli. Preeklampsi dediğimiz o çok tehlikeli hastalıktan korur. Ödem, ayak şişliği, kas krampları, bütün bunlara karşı çok iyi gelir. Çünkü magnezyumu düşük besleniyoruz işlenmiş gıdalardan dolayı. Ve magnezyum hamileler için elzem. Zaten kadın doğumcusu büyük ihtimalle de vermiştir. Ya da biz gelen hamileleri mutlaka ekliyoruz.
Evet, Himalaya tuzu ve kaya tuzunu sormuşlar size hocam.
Şimdi Himalaya tuzu doğrudur, yararlıdır, iyon ve minerallidir.
Hı hı.
Kaya tuzu olduğu için ısıtıcı ve ödem yapıcı etkisi daha düşüktür. Ama sonuçta o da bir tuzdur. Hani Himalaya tuzu şifalı değil, <laughs> dayarsanız yine olur.
<laughs> Boca etki.
Bu arada neden bizim ülkemizdeki tuzlarda kullanılmıyor? Bizde de 50 milyon, 60 milyon, 75 milyon yılda oluşan Tunceli'nin Pülümür'ünden tutun, Yozgat'a kadar, Tokat'a kadar, Çankırı, çok kaliteli kaya tuzu bizim ülkemizde de var.
Çankırı. Hı hı.
Onlardan da tüketebilirler. Yani illa Himalaya tuzu olması şart değil. Evet, ben Himalaya tuzunu da kullanıyorum ama işte Tunceli Pülümür'ü, Çankırı'yı, Tokat'ı, Yozgat'ı oradan da sağ olsun seven <laughs> hastalar bazen getiriyor.
Hı hı.
O tuzları da öğüterek kullanıyorum. Ama tuzu yemeği pişirirken atmayın.
Hı hı.
Değirmende yemeği yerken üzerine koyun. O zaman daha az tuzla daha çok tuz tadı alıyorsunuz. Bu önemli bir püf noktasıdır.
Hı. Hiç yemek pişirirken hiç mi koymayalım hocam?
Yemek pişirirken tuz asla atmayın.
Hı hı.
Diyelim ki herhangi bir yemeği yaptın, bamya yaptın. Onun içerisine bir tatlı kaşığı tuz koyduğundaki aldığın tuz tadıyla yarım tatlı kaşığını sonradan üzerine dökerek, yerken üzerine dökerekteki aldığın tuz tadı aynı, hatta sonradan daha fazla ama tükettiğin tuz miktarı yarı yarıya düşüyor.
Evet, gerçekten pişerken çok enteresan bir şekilde o ısı mıdır nedir yok ediyor, absorbe ediyor bütün suyu.
Çok önemli bir ayrıntı bu. Yok etmiyor da çok dağıttığı için şey yapıyorsun, tuzun tadını biraz daha az hissediyorsun.
Biraz galiba buharlaşarak da bir miktarda kaybediyor herhalde tuz.
Da kaybediyor. Ama mesela değirmende iyi bir kaya tuzu, Himalaya tuzu, ülkemizin kaya tuzu veya bunları böyle değirmende yemeği yerken tam üstüne koyduğun zaman direkt o tuz tadı seni tatmin ediyor. Bu arada tuz o kadar sanıldığı gibi öcü değildir.
Hı hı.
İşlenmemiş doğal tuz yazın, çünkü çok tuz da kaybediyoruz. Eğer aşırı tuzsuz beslenirsek tansiyonumuz düşer, kas krampları olur, yorgunluk olur. Yani böyle bir düşük oluruz. Yani çok tuzlu yiyin demedim ama kaybettiğiniz tuzu geri alın dedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Biraz önce hocam yağlar yüze kıllanma ve tüylenme yapar demiştik ya, buna zeytinyağı da dahil mi diye sormuşlar.
Evet. Bütün yağlar, zeytinyağı da dahil.
Evet, çünkü hani zeytinyağı çok faydalı, insanlar da hep kullanıyorlar.
Evet, zeytinyağı da dahil.
Benleri sormuşlar ama bu biraz dermatolojinin konusu herhalde değil mi?
Bence burada benleri şöyle, ben için başvuran kişilere şunu söylüyorum.
Geçirmek için ne yapmak lazım demişler.
Mutlaka bir ben haritanızı çıkartın, iyi bir dermatoloji uzmanına gidin diyorum. Artık birçok iyi dermatoloji uzmanı da ben de çıkarttım.
Ben yıllar önce çıkartmıştım, evet. <chuckles>
Sizi o ultraviyole ışınlarla ben haritanız çıkartılıyor. Sonra diyor ki şurada risk var, 6 ay sonra gel, 1 sene sonra bir şey yok, 2 sene sonra gel. Size dermatolog yönlendiriyor. Bu kendi başımıza karar vereceğimiz bir iş değil.
Hı hı.
İyi bir dermatolog ben haritanızı çıkartacak, sonra onu kontrol edecek.
Hı hı.
Bakıyorum hocam, o kadar çok soru gelmiş ki biraz da böyle değişik bir şeyler olsun da istiyorum.
Evet.
Tiroid hastaları için ne önerirsiniz demişler ama şimdi tiroid de hocam iki çeşit tiroid var değil mi? Verdiğiniz şey birine iyi gelirken birine iyi gelmeyebilir.
Şöyle, iki de değil daha fazla aslında.
Hı hı. Yani Hashimoto da başka bir şey çünkü.
Bir grup hipotiroidi, tabii hipotiroidi var, az çalışıyor. Onlar kilo alır, ödeme olur.
Hı hı.
Mesela tere tohumu onlara iyi gelebilir. Ama bir grup aşırı çalışıyor, onlarda farklı bir yaklaşım gerekir hipertiroidi. Bir grup ötiroid, yani dengede tiroid hormonları olup nodülü olabilir.
Hı hı.
Bir grup hormonlar dengede olup Hashimoto antikor, yani hepsi burada. Tiroidde ben şöyle yaparım. Komplike bir durum varsa mutlaka bir endokrinoloji uzmanı veya tiroid doktoruna gönderip durum saptaması yapmak lazım. Çoğunda ilaç kullanmak gerekebilir.
Hı hı.
Bazı şeyleri ciddiye almak lazım.
Evet hocam, sizin hep zayıflama hastalarınıza önerdiğiniz bir ballı limonlu suyla başlangıcınız var.
Sen.
Bunun özelliği nedir onu sormuşlar.
Doğru. Çünkü bal büyük bir şifa kaynağı ve sabahleyin en az bir 10 saat zaten aç kalıyorsunuz.
Hı hı. Ve tarifini de sormuşlar tabii.
O sırada kan şekeri düşmüş oluyor. Bal büyük bir şifadır. Yani insanları baldan da korkuttular. Aman bal yemeyin, bal şekerdir. Ya bu arı bir mucize gerçekleştiriyor.
Hı hı.
İnanılmaz bir şey ve bütün birçok polenleri alıyor, onları yutuyor ve sonra kusuyor ve bal denen mucize. İçerisinde mikropları öldüren, ömrü uzatan, yaraları iyileştiren, karaciğeri destekleyen, cilde iyi gelen, erkekliği güçlendiren, hormonları müthiş bir şifa kaynağı.
Hı hı.
Siz günde yiyeceğiniz bir tatlı kaşığı balla ne obez olursunuz ne de şeker hastası olursunuz. Bu arada şeker hastaları yesin demedim ama günde bir tatlı kaşığı bal yemekle siz yediğiniz ekmekten, beyaz undan, hamur işlerinden, fast food'dan, içtiğiniz şekerli içeceklerden şeker hastası olursunuz. Dolayısıyla bir tatlı kaşığı balda bir mahsur yok. Ama hangi bal? Gerçekten hakiki arının yaptığı bal. Öyle kötü bir kelime kullanmak istemiyorum ama öyle sahtekarlar var ki mısır şurubunu alıyorlar leğenle arı kovanın önüne koyuyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Arı gidiyor mısır şurubunu alıyor, kovana geri, bütün doğayı ve her şeyi bozuyorlar.
Bozuyorlar.
Bu büyük bir hainlik. Yani büyük bir hainlik. Hakikaten büyük bir sahtekarlık. O yüzden güvendiğiniz bir yerden, bir de çok iyi ve kalite bal çok ucuz olamaz.
Hı hı.
Bu çok zahmetli bir iş.
Hı hı.
Öyle kilosu 9-10 liraya bal olamaz, mümkün değil. O yüzden iyi inceleyin. Bu arada mesela kestane balı öksürük için, çam balı genel olarak besli.
Hı hı.
Yani hepsinin ayrı özellikleri var.
Hı hı.
Şimdi ıhlamur balı, hepsinin ayrı özellikleri var. İyi kalite bir balı bir tatlı kaşığı kadar bir bardak ılık suyun içerisinde, 40 dereceye geçmeyecek. Bal 40 derecenin 45 derecenin üstüne geçerse, kavrulursa, yakılırsa toksine dönüşür, büyük hata. Ilık suyun içerisinde balı karıştırıyorsunuz.
Hı hı.
10-15 damla da limon damlatıyorsunuz. Bu limonlu ballı karışım bağırsaklarda probiyotik oluşumunu destekliyor. Karaciğeri doğal bir şekerle uyandırıyor ve güçlendiriyor.
Hı hı.
Bağırsakların çalışmasına yardımcı oluyor ve sabah ilk açlık ve tatlı krizini de önlüyor.
Hı hı.
Ve daha az kahvaltıyı daha kontrollü yapmanıza yardımcı oluyor.
Yardımcı oluyor. Hocam şimdi spor yapan nice genç var.
Bitmedi mi sorular?
<laughs> Son sorum hocam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Protein tozu kullanıyorlar. Protein tozları için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bugün
Soru da vardı gençler, izleyen gençlerimizden.
yine bir gençte aynı konu oldu.
Hı hı.
Bir türlü hocam şu göbeğim gitmiyor, memelerim fazla dolu, belim bir türlü gitmiyor diyor, simitlerim gitmiyor diyor.
Hı hı. Simitlerim gitmiyor. Hı hı.
Bir baktık avuç avuç protein tozu alıyor. Çünkü bunların içinde ciddi miktarda yağ var. Yağlı sütten whey protein, belki GDO'lu olan soya var içerisinde. Dolayısıyla protein tozlarına dikkat. Çünkü spor salonları, ben hep spor hocalarıyla çalışırım ve çok saygı duyarım. Şu an benim de hem Bodrum'da hem İzmir'de, İstanbul'da çalıştığım iki tane spor hocam da var. Ama protein tozunu onlar bile pek önermiyor. Şimdi spor yaparken aşırı şişmek iyi bir şey değil. Siz bunu aldığınız zaman bol, bol miktarda kolesterol ve yağ da alıyorsunuz.
Doğru. Hı hı.
Sonra onu vermek için daha çok spor yapıyorsunuz. Daha çok spor yapınca daha çok protein, bir kısır döngüye giriyorsunuz. Ben söylüyorum mesela bir kase manda yoğurdu. İçine mesela iki tane yumurta ile bir çılbır yapın. Veya 6-7 tane bıldırcın yumurtası bir büyük bardak keçi sütünün içerisine karıştırın. Biraz da badem dövüp koyun içerisine. Al en güzel protein tozları. Yani kendiniz yapın.
Çok yaşayın.
<coughs> Özür dilerim.
<chuckles>
Benim bu makyaj hep birazcık böyle bir etki yapıyor.
Çok yaşayın. Hı hı.
Yani protein tozunu çok fazla önermiyorum.
Hı hı.
Ancak belli bir dönem düşük dozda kullanılabilir. Veya bu protein barlar var. Doğal hazırlanan ve içerisinde beyaz şeker ve glikoz şurubu olmayan, onlardan yararlanabilir.
Hı hı. Genelde hurmayla yapılıyor şimdi.
Evet.
Evet. Çok çok teşekkür ediyorum hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Var Mustafa Eraslan'ı, Doktor Bey'i iyi dinleyin. Hacamat benim de uyguladığım ve çok yararını gördüğüm müthiş bir konu. İzleyiciler iyi dinlesinler.
<chuckles>
Doğada her şeyin çaresi var. Eğer bilinçli, bilimsel ve bu konuda deneyimli doktorlar tarafından olursa. Seni özlemişim. Teşekkür ederim konuk ettiğin için.
Aynı şekilde hocam.
İnşallah görüşmek üzere.
Gerçekten çok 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 keyifliydi. Nice soru vardı sevgili izleyenler. Aktarabildiğim süremiz yettiği kadarını tabii ki sevgili hocama aktarabildim. İnşallah sevgili hocam da zaman bulup gelebilirse yeniden ağırlamak bizim için çok büyük keyif olur. Çok çok teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah. Sağ ol. Görüşmek üzere. Sağ ol.